Şimdi bazen güvenlikte şöyle bir yanlış algı var. Ya buraya bir firewall koyduk, güvenlik duvarı koyduk. Tamam, güvenliği sağladık. Ama bugün baktığımız zaman siber saldırılara çoğu endpoint'ten, yani uç cihazdan, son cihazdan başlıyor. Yani bizim kullandığımız bilgisayardan. İşte bir mail geliyor, o maildeki linke tıklıyoruz ya da mail ekindeki dokümanı açıyoruz gibi. Yani firewall bunları kaçırabiliyor, güvenlik duvarı bunları kaçırabiliyor. Ha bu şu tabii anlama gelmesin, sakın yanlış anlaşılmasın. Ya güvenlik duvarı falan bir işe yaramıyor da atalım bunları, kullanmayalım değil. Güvenlik e, aslında uçtan uca bir e, süreç. Hatta her zaman söylüyoruz, siber güvenlik, işte ağ güvenliği, network güvenliği, bilgi güvenliği. Hani e, daha bunları böyle güvenlik e, başına farklı şeyler getirebiliriz. Aslında bir ürün değil, bir süreçtir. Yani bir firewall koyduk, işte E D R aldık. Ne oldu? Güvenli hale geldik. Değil. Yani işte kullanıcıların siber güvenlik farkındalık eğitimlerinden e, o kurduğumuz cihazların, yazılımların en iyi şekilde yapılandırılmasına kadar hepsi bunların bir süreç. İşte burada dediğim gibi E D R'lar, yani klasik manada antivirüsler, özellikle kurumsal ürünler çok önemli hale geldi son yıllarda. Yani biz yine güvenlik duvarlarımızı orada yapılandıralım. En iyi bir şekilde hatta bir hardening dediğimiz sıkılaştırmayla güvenli hale getirelim. Yine geçenlerde LinkedIn'de bir paylaşım yapmıştım. Yani hani koyuyoruz oraya bir güvenlik duvarı. Sonra diyoruz ki işte Mevlana gibi çalış. Yani ne olursan ol yine gel demiş ya Mevlana. Orada da işte allow permit any any. Yani böyle kurallar yazılmış görüyoruz sahaya çıktığımızda. Tabi bu da aslında biraz e, oraya sadece işte ürün konumlandırmak, hani az önce söylediğimiz gibi süreç değil de ürün odaklı siber güvenlikten, network güvenliğinden geliyor.